İdare ediyoruz gerçekten galiba, değil mi?
Evet, evet, idare etmek. Mesela ilişkilerde de öyle. Eskiden ben çift terapisi yaparken o böyle alevli hâliyle insanlar gelirlerdi. Her şeyi değiştireceğiz, düzelteceğiz ve bir iki seanstan sonra her şeyi yeniden idare etmeye, olanların üstünü kapatmaya, aman tadımız bozulmasın moduna tekrar dönüyor. Büyük şeyleri yapmak hayatta, büyük değişiklikleri gerçekleştirmek öyle hiç kolay bir şey değildir.
Değil mi?
Yani, eee, onun hayalini kurmak çok güzeldir. Bir tatmin de verir bize ama gerçekten o köye yerleşmek istiyorsan o kadar çok şeyle savaşmak zorundasın ki, o kadar çok şeyden vazgeçmek zorundasın ki ama ne yapıyoruz? Geçenlerde bu kitapta da bahsediyorum. Toskana'da, eee, bir işte güzel bir evin fotoğrafı, sınırsız yeşillik ve altta birisi paylaşmış.
Evet.
Demiş ki şöyle bir ortamda yaşasam ne dert ta- kalırdı ne tasam.
Hı hı.
Ben de yazdım orada bir yorum olarak. Dedim ki o evde sen yaşasan bura çok ıssız görünüyor. Doktor uzaktadır. Burada dedim kombi doğalgaz yoktur. Nasıl ısınacaksın o kadar yerin içerisinde? Yazın dedim bu kadar yeşilliğin içinde börtüsü böceği fazladır. Bu kadar büyük arazinin işini nasıl yapacaksın? Biz kendi kafamızda romantik hayaller kurarak böyle günümüzün o modern dünyasının kaygılı haline katlanmayı, eee, kendimize, eee, getiriyoruz ama o kolay bir iş değil yani.
Evet.
Böyle bayağı bir, eee, savaş vermek gerekiyor.
Belki de sadece o anı düşünmek, yani öyle bir yerde yaşadığını düşünmek o an iyi geliyor gibi de geliyor bana.
Ama şey gibi
Yani onu, o paylaşımı yapıyor ve diyor ki evet ben bir gün bunu yapacağım. O, o an iyi geliyor işte, anı kurtarmak aslında demeye çalıştığım o. Bir gün bunu yapacağım nasılsa duygusuyla devam ediyorsun var olan hayatına.
Hı hı. Ama bu sadece o an, a, bir mutlu gülümseme sebe illa ama şeye gerek yok, o köye taşınmaya gerek yok.
Evet işte kandırmak.
Hayatımızda bize iyi gelmeyen bir sürü şey var.
Evet.
A, sadece biz ne yapıyoruz? O büyük hayalleri kurduğumuz zaman o küçük şeyleri de idare etmeye başlıyoruz. İlişkimde hayır diyemiyorsam, etrafımdaki toksik insanlara mesafe koyamıyorsam, kendimi koruyamıyorsam, kendime yönelik sağlıklı bir bencillik ortaya koyamıyorsam onları da yok saymaya başlıyorum.
Hmm.
A, evet, o güzel eve gideceğim, orada köy evinde yaşayacağım. Tamam, hiçbir sorun yokmuş gibi ertesi gün devam ediyorum. Ama içeride bir tortu birikmeye devam ediyor ve o tortu öyle bir hale geliyor ki hani bir psikolog olarak çok karamsar konuşmak istemem ama bir yerden sonra, eee, aman diyor insan. Mesela bazı takıntı rahatsızlığı olan insanlar zamanında çok böyle temizlik takıntısı olanlar çok, eee, işte peçeteyle kapıyı tutarlar. İnanılmaz işte Covid'de bize normal geliyordu bunlar ama önceden garip gelen şeylerdi. İşte eşi geliyor, işte, eee, kapının önünde bütün kıyafetlerini çıkartıyor. Hiçbir yere misafirliğe gidemeyen insanlar var. Ben birkaç örnek gördüm. Bu insanlar bir süre sonra o kadar çok şeyi kontrol etmeye çalıştıkları için bir yerde tamamen bırakıyorlar. Ev çöp eve dönüyor. Yıkanmayı bırakıyorlar.
Ha, tam tersi.
Çünkü o kadar zor ki herkesin stan- Yani, eee, Eee, aniden çıktığı da olabilir ama hani iki türlü diyebiliyoruz biz bunlara.
Peki temizlik takıntısı aniden çıkabilir mi?
Çocukluk çağı başlangıçlı olursa birazcık onun genetik yükü olabiliyor yani.
Hımm.
Ama, eee, yetişkinlik döneminde mesela diyelim ki ben bir evlilik içindeyim ve bir anda eşimin, eee, iki yıllık bir ilişkisi olduğunu öğrendim, eee, ve işte eşimin yazışmalarını okudum.
O!
Eee, benim hakkımda ne kadar çok kötü şeyler söylemiş. Bir anda buna da yatkın bir tarafım varsa bir anda temizlik takıntısı çıkabilir.
Yani yatkınlık mı gerekir böyle bir şeyde takıntının olabilmesi için?
Ya, bir yerde yatkınlık da gerekiyor.
Genetik mi yoksa?
Eee, ge- ikisi de var, ikisi de var.
İkisi de var.
Genetik yatkınlık da var ama hiç genetik yatkınlık olmayan insanlarda da takıntı çıkabiliyor.
Ölüm korkusu da yapabilir.
Ölüm korkusu. Şimdi takıntıları şey gibi düşünebiliriz. O K B diyorlar ya, obsesyon, kompulsiyon.
Evet.
Obsesyon aslında kafamızdan atamadığımız saplantılı düşünceler.
Evet.
Yani bunlar, eee, bir sürü şey olabilir. Mesela dini takıntılar olabilir, namaz kılıyorsunuzdur. Eee, ya işte namazım olmadıysa defalarca işte kaç rekat kılıyorsanız tekrar tekrar kılarsınız. Abdest alıyorsunuzdur, işte ya abdestim olmadı, acaba aklıma kötü bir düşünce mi geldi? Tekrar tekrar alıyorsunuzdur. Kafama gelen o rahatsız edici düşünceden kurtulmak için yaptığım davranışlara kompulsiyon diyorlar. Onlar işte o zorlantı davran Om- obsesyon bana çok rahatsız edici bir düşünce.
Hımm. Obsesyon kompulsiyonu getiriyor. Evet.
Mesela ben kirleneceğimi düşünüyorum.
O öbürü de davranışı getiriyor.
Mesela siz bazen, eee, hiç temasa bile gerek yok. Siz karşı kaldırımdan yürürken diyelim siz benim kirli ve hastalıklı olarak kategorize ettiğim birisiyseniz oradan bile bana bulaştırdığınızı düşünebilirim yani. Sonra ne yapıyorum mesela? Bu kirlenme düşüncesinden kurtulabilmek için defalarca elimi yıkıyorum. Yüz kez elimi yıkıyorum. Banyoya giriyorum, beş saat banyodan çıkmıyorum.
Tedavi mi olmalı böyle biri?
Kesinlikle, kesinlikle.
Psikoloğa gidecek.
Ya psikiyatrist ve psikolog, yani ilaçsız, eee, ikisi bir arada olması lazım.
Psikiyatri. Olmaz.
İlaç ve terapi.
Yani konuyu uzatmadan hemen bir uzmana gitmek lazım.
Ki bu, bu çok, uuu, sıkıntılı bir mevzu.
Ailenin içinde çözebileceği bir şey değil.
Ya çok çok sık karşılaşılıyor ve enteresan bir şey var. Bunu değinmek istiyorum. Bu tarz problemleri yaşayan insanlar mükemmelliyetçi insanlardır.
Ha.
Genelde bu insanlar ya hep hep düzgün olmalıyım, hiç aklıma kötü bir şey gelmemesi lazım, ya hep ya hiç şeklinde düşünüyor.
Hep dürüst olmalıyım, hep düzgün düşünmeliyim. Kötü bir şey gelmemeli. Ama günün sonunda işte uzmana giderse toparlanıyor. Buradan bunu anlıyoruz.
Evet, evet. Bu bu çok zor yani ve bazen, eee, bizi izleyenlere şunu söylemek isterim.
Bu çok önemli.
İnsanlar böyle düşünceler biraz toplum tarafından anlaşılmadığı için, eee, korkuyorlar anlatmaktan.
Tabii.
Mesela birden kilo vermeye başlıyor, işinden gücünden kopmaya başlıyor. Buna dikkat etmek lazım. Yani yardım aldığınızda bu çok yaygın bir problem. Zaten, eee, dünyada da öyle.
Tabii.
Eee, gittiğiniz uzman sizi hafif bir tebessümle karşılayacaktır. Doğru yere geldin, çözeriz bunu diye. Yani çok da korkmamak lazım.
Çok önemli.
Şimdi tabii yayından önce sizinle aşırı düşünme ve vesvese üzerine de konuşmak istemiştik. Kaygıda aşırı düşünmeyi konuştuk, biraz değindik ama böyle bir beş dakika süremiz de kaldı. Uzman olarak tamamen size bırakmak istiyorum bu noktada. Nasıl tamamlayalım konuşmamızı?
Ya şöyle, kaygıyla ilgili birkaç hap bilgi vermek isterim.
Lütfen.
Yani kaygı hepimizde var. Temel olarak hayatta kalma mekanizmamızı belirleyen temel bir duygu.
Hı hı.
En önemli duygularımızdan bir tanesi.
Hı hı.
Ama burada da mesela yukarıda şeyler var. Eee, la, yangın, yangın, e, duman dedektörleri.
Lambalar, dev lambalar. Evet, duman dedektörleri.
Duman dedektörleri var. Normalde duman dedektörünün mantığı burada bir alev çıktığı zaman, e, onun çalışması ve buradaki işte o yangını söndürmek için, e, muslukları aktive etmesi gerekiyor.
Evet.
Ama mesela bizim ağzımızdan soğuk bir havada burada buğu çıktığı zaman o, o duman dedektörünün çalışmasını beklemeyiz. Şimdi kaygı böyle bir şey. O sensörler bozuluyor, duman dedektörleri ve ağzımdan bir buhar çıktığı zaman bile bütün ortalığı ayağa kaldırıyor.
Hımm.
Bir anda her şey çok kötü olacak, bitecek ve o anda insan, e, alarm haline geçiyor. Alarm haline geçtiği zaman bile, e, hayatın doğal halinden, e, tamamen kopup bir böyle tedirgin olup her an kötü şeyler olacakmış gibi düşünüyor. O bir, e, döngü haline geliyor ve biz kaygıya yapıştıkça çok basit bir mevzu var.
Hımm.
Yani ben şu kalemi desem ki size attım, tutabilir misiniz? Tutabilirsiniz. E, çünkü çok basit bir görev. Ama mesela kaygı ne yapıyor biliyor musunuz? Ben elime silah alıyorum. Diyorum ki Ceyda bu kalemi tuttun, tuttun. Tutamazsan seni vuracağım. Yani böyle olunca çok basit görevleri, çok basit hayat işlevlerini bile yerine getiremez hale geliyoruz. Kaygı hayatımızı kilitliyor. Birçok konuda insan kaygılı olabilir. İlişki kaygısı, sağlık kaygısı, gelecek kaygısı, e, kendiyle ilgili kaygıları olabilir, olaylarla ilgili olabilir ve bu kaygı bizim hayatımızı yaşanılmaz hale getiriyor. Ve insan neden kaygılı hissediyor? Birincisi dayanamam korkusu. Benim başıma böyle bir şey gelirse ben dayanamam. Ben buna katlanamam. Ee, o dayanamam korkusundan dolayı devamlı kafasında bir hazırlık hali. Olası bir kötü ihtimale karşın. Ama ben şuna çok inanıyorum. Yani hiç, e, ummadığım insanlar, mesela annesine kanser tanısı konuyor. E, babasını kaybediyor çok genç yaşta ve aniden. O böyle pırpır olan bir genç kız, yani hayata karşı çok ürkek olan genç kızın babasının kanser tedavisi sırasında nasıl bir savaşçıya dönüştüğüne defalarca şahit oldum. Aslında biz dayanamazmışız gibi geliyor ama hepimizin içinde olası kötü senaryolara karşı müthiş bir dayanma hali var.
Mekanizması.
Ve, e, bir yandan da bu düşünme, aşırı düşünme kaygıyı tetiklediği için bu bir Alışkanlık hâline de gelebiliyor. Annemden gördüğüm, babamdan gördüğüm bu olabilir. Düşününce çözebilecekmişim gibi geliyor. Ama eğer düşünce artık eyleme dönüşmüyorsa ve ben sadece kafamda evirip çeviriyorsam o artık zehirli düşünme dediğimiz bir noktaya geliyor. Zehirli düşünme, düşündüğüm şey artık bir şeye dönüşmüyorsa o bende kaygıya sebep oluyor. Bazen böyle çok düşününce sormak lazım kendime, artık bu bir işe yarıyor mu?
Hımm.
Yani bir eyleme dönüştürebilir miyim? Genel modern hayatta baktığımız zaman insanların, eee, genelde çözülecek problemler birkaç gün içinde çözülüyor. Uzun süre düşünüyorsam o artık hiçbir şeye, eee, yaramıyor ve aşırı düşünmeyi susturan şey eylemdir.
Zaten mesela ben aşırı düşündüğüm dönem ki bu dönemlerden birini yaşıyorum şu anda, hiçbir şey yapamıyorum.
Hı hı.
Elim kolum bağlandı, aksiyon almıyorum, spor yapmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum aşırı düşünmekten.
Hı hı.
Hiç iyi gelmiyor. Meseleyi de halletmiyor.
Eylem burada çok işe yarıyor.
Evet.
Sadece çıkıp yürüyüş yapsanız, biraz bedeninizi zorlasanız, işte bir diziye başlasanız, sadece bir şey yapıyor olmak o aşırı düşünce mevzusunu susturan şeylerden bir tanesi.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle.
Eylem en önemli şeylerimizden bir tanesi. Bunu yaptıkça, ha, yüzde yüz ortadan kalkmıyor ama bir noktada birazcık daha bu kısmı hafifletebiliyor diyebilirim.